Nemrut Dağı. Başı güneşe değen ıssız bir dağsın. Her zaman gönlümde püsküren gizli volkansın. Eğer bir gün gelip göremezsem seni, hasretin gün ve gün içimi yaksın. Nemrut Dağı'nda gün doğumu, güneşin yeryüzündeki en büyülü gün doğumudur. Güneş parlak ışıklar, kızıl alevler saçarak doğmaya başlar. Gökyüzüyle dağların kesiştiği ufuk boyunca sonsuz bir ateş yanar. Taş krallar ve tanrılar iki bin yıldan beri izler hüzünlü bakışlarla bu gün doğumunu. Nemrut'un uykusuz gözleri bekler umutla her gece ve tan kızılı zamanda dağda güneşi ve seni. Hangi dağda gece sıyırmadan siyah örtüsünü gün doğar ki? Beklemek gerekir al şafağın aydınlığını. O anlarda soğuk olur dağın zirvesi. Ayaz yeller eser buz gibi ve donduruverir kızıl buselerini. Varmak için tanrıların yurduna çakıllı yollardan, toprak patikalardan geçilir. Uzun merdivenli bir yoldan çıkılır. Dağın sarp yamacına doğru zorlu bir tırmanıştır bu. Kayalık ve çakıl taşlarıyla dolu. Bir vuslat anı için gecenin sabaha göz kırpan saatlerinde güneşe doğru. Heykel ve sunakların arasında yüzünü dönüp beklersin güneşin alaca ışığını, ansızın ovanın eteğinden, dağların kuytularından rengarenk bir ışık yığını peydahlanır. Okşar sapsarı ışıklar dağları, taşları. İşte o an gözlerini kısarak alaca şafağın rengine sarılırsın. Tan kızılı zamanda güneş yükselir ağır ağır. Rengarenk ışıklar heykellerin saçlarında dağılır. Güneş sırasıyla üşümüş o yüzleri ağırtır. Tanrıların yurdu kızılca güneşle donanır. Tepelerin ardında uzak bir yerlerde bir nehir akar salına salına. Suları gürül gürül yankılanır susuz ovada. Hayat verir kurumuş topraklara. Yer kürenin üstünde hiçbir şey tesadüf değildir. Her oluşum vardır bir sebebi. Dağlar güçlüdür ve sonsuzluğa uzanır. Nemrut Dağı yalnız değildir. Dağ dağ, tepe tepe yüreğini Toroslara uzatır. Öyle görkemli bir dağdır ki şimdi Dünya Kültür Mirası listesinde yer alır. Bu dağın parçaları Eski Kale, Yeni Kale, Karakuştepe ve Cendere Köprüsü Milli Park içindeki kültürel değerlerimizdir. Dağlara baş koymuş dizi dizi taştan heykeller sanki hiç doğmayacak güneşi bekler. Kim bilir onlar neler düşünür, neleri hayal eder.
Nemrut Dağı Tanrılar Dağı'dır. iki bin yıldan beri terk edilmiş olsa da yalnızlığa, uygarlığının eserleri hala ayakta durur. Bu topraklar Batı ile Doğu arasında bir uygarlık köprüsüdür. Dağın yamaçlarında taşlara yontulan tanrı heykelleri başka başka ülkelerin tanrılarını bir araya getirir. Bu gizemli heykeller Tanrı'ya duyulan minnettarlığın simgesidir. Tanrıların dağındaki heykeller, mezarlar ve yazıtlar neyi gösterir, neyi anlatır? Eşsiz aslan ve kartal heykelleri doğanın ve tanrıların sonsuz gücünün simgesi midir? Taşlara yontulmuş on altı ışık ve üç yıldız neyi gösterir? Evrenin göklerinde dönüp dolaşan üç gezegen, Mars, Merkür ve Jüpiter'in taşa yontulmuş resmi midir? Aslan tanrıların yeryüzündeki gücü mü? Kartal tanrıların gökyüzündeki gözü mü? Neyi bize gösterir? Dağa güç veren heykeller farklı kültürlerin yaşam izlerini taşıyordu. Taşa can veren usta ellerin yonttuğu heykeller bir kültür harmanıydı. Helenistik sanatın inceliği, Pers ülkesinin cesareti, Komanage ülkesinin barışçılığı harmanlanarak bu dağlara yontulduğunu bize gösterir. Doğadaki her eser bir elin dokunuşunu, becerisini ve nasır izlerini taşır. Komanege bir dağ krallığıdır. Dağlar yüce duruşlarıyla kuvvet ve özgürlük verir üstünde yaşayanlara. Issız zirvelerde olmak gökyüzüne egemen olmaktır. Bu dağlarda özgür kalmak için onlar da savaştılar Romalılarla. Aslan ve kartal simgeleri Pers inancını simgelerken Zeus, Apollon ve Herakles Yunan mitolojisini simgeleyen öğelerdir. Bu sayede hem doğudan hem batıdan gelen tehlikelere karşı krallığını korumayı amaçlamıştır. Ey Nemrut Dağı, bir gün yine hışımla alevler saçar mısın? Derinlerinde ateşler yakar mısın? Her dağın üstünü bulutlar örter. Sen de bulutlarınla gönlümü özlemle sarar mısın? Sen de bulutlarınla gönlümü özlemle sarar mısın?